Hastalık Kahin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi Instagram kanalından hem YouTube kanalından Huesca'yı sıfırdan sıfır maç sonucu sıfır vermiştik. Flamengo Paranaense ikiden sıfır olabilecek oranda demiştik. İkisi de ikiden sıfır oldu. Ee, daha doğrusu Flamengo ikiden sıfır, diğer sıfırdan sıfır geldi. Charlton Athletic Rotterdam karşılıklı gol var verdim. birden iki verdim. E, yalnız oranı e, ikiden sıfıra da benziyordu. İnşallah ikiden sıfır olmaz diye düşündüm. Hatta ikiden sıfır da oynayamadım. Daha doğrusu oynamadım. ikiden sıfır oldu. Ona çok üzüldüm gerçekten. Gördüğünüz gibi otuz dokuz oran arkadaşlar. İki maç. Gördüğünüz gibi tek maç e, Flamengo e, on bir oran. E, size şöyle oranı daha önce göstermiştim zaten. Bakın bir doksan dört, iki yetmiş, iki yetmiş. ikiden sıfır geliyor demiştim. Leganes'e de ben e, yine takip ettiğim orandaydı. bir bir elli, iki seksen, üç elli civarındaydı. birden sıfır işaretlemiştim. sıfırdan sıfır gelecek büyük ihtimal. E, Bayern Münih yine yendi. Chelsea yendi ama Chelsea'yi üst bekliyordum. Olmadı. Atalanta Juventus Manchester United'a birden iki dedim. O da gelmedi. Şanssızlık. Ee, onun dışında şu Rotterdam'ı da göstereyim. Bunun oranı birden ikiye de benziyordu arkadaşlar. ikiden bir de çıkabilirdi. Çünkü iki takım da son maçlarında çok gol atmışlardı. ikiden sıfır oldu. Yapacak bir şey yok. Oranı gördünüz. Huesca'yı zaten söylemiştim. Gördüğünüz gibi iki sıfır dört, iki altmış, iki altmış, sıfırdan sıfır geliyor demiştim. Gördüğünüz gibi yine sıfırdan sıfır geldi. Şu gibi oranları zaten daha önce söylemiştim. Ev sahibinden bir elli verdikleri zaman maç sonucu sıfır biraz yüksek ama ikiden sıfır, birden sıfır çıkıyor arkadaşlar. Bu, bu gibi oranlar gözden kaçırmayın. Bakın bir altmışa iki altmış beş, sıfırdan sıfır mesela. Maç sonucu sıfırı düşük olduğu için geliyor. Bakın mesela aynı Huesca'nın oranı gibi iki sıfır üç, iki altmış, iki altmış beş. Huesca'nın hemen tekrar göstereyim. iki sıfır dört, iki altmış, iki altmış. Çok birbirine benziyor. İkisi de sıfırdan sıfır gelmiş zaten arkadaşlar. Ee, hemen şu bugün biten Bakın bu da sıfırdan sıfır, ikiden sıfır da gelebilirdi. Ee, aynı Flamengo'nunkine biraz benziyor. sıfırdan sıfır olmuş. Bugün maç sıfırlık maç çoktu dediğim gibi. Bu da benzer gördüğünüz gibi iki altmış iki yetmiş beş bir doksan beş, bu da sıfırdan sıfır oldu. Ee, şöyle devam edelim. İngiltere Ligi'nden Crewe Doncaster göstereyim. Bakın bir doksan bir, iki seksen, iki altmış beş yine sıfırdan sıfır. Dediğim gibi ben birçok birden sıfır bitecek maç vardı. Yani bunlar ben birden sıfır alabilirdim. Ama işte oranlar sonradan değiştiği için en çok güvendiklerimi aldım. Bu maç birden iki oldu. Ben bunu ikiden sıfır verdim. Gördüğünüz gibi iki doksan, bir seksen, iki seksen, bir seksen olduğu için arkadaşlar. Şans birden iki oldu. Ee, Ipswich bu, bu maç bayağı sürpriz gitti. Başka bizim istediğimiz oranda maç, şöyle beraber biten maçlara bakalım. Bakın bir yetmiş beş, üç on beş biraz yüksek maç sonucu sıfır ama sıfır yani ev sahibi oranlarını artık öğrendiniz arkadaşlar hemen hemen. Şöyle Nesne'den birkaç maç bakalım. Benzer oran var mı? Günü otuz dokuz oranla tamamladık. Size şöyle de e, bakın Luton'a birden sıfır dedik. ikiden bir oldu. Yani o maçı aslında ikiden bir de çıkabilecek bir orandı. Ben Flash Score'dan kontrol ettim. Şunları ben Sagan Tosu'yu ikiden sıfır bekliyorum. Ee, şeyin oranına benziyor. Bakın iki altmış iki, yetmiş bir doksan dokuz. Gördüğünüz gibi ikiden ikisi üç on biraz yüksek. sıfırdan sıfır da gelebilir. Sagan Tosu yedinci sırada ama yok ama sonuncu sırada işte o sonuncu sırada olması biraz kafamı karıştırdı arkadaşlar. Mirandes Lugo bir seksen beş iki yetmiş iki doksan birden sıfır alınabilir. Takip ettiğimiz bir doksan dört iki yetmiş iki yetmiş bakın mesela sıfırdan sıfır ya da birden sıfır alınabilir. Ben birden sıfır tercih ederim. Şu gibi oranlara birden sıfır e, alıyordum. Bakalım oranı değişebilir. Biz gündüzki maçlara bir göz atalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Leganes'i birden sıfır almıştım, işaretlemiştim. sıfırdan sıfır gidiyor. Oranına göre Juventus'un sıfırını, e, or, skorunu iki bir kaydetmiştim. Oynamadım bunu. Karşılıklı gol var çıkacağını tahmin ediyordum çünkü hem Bayern Münih hem Juventus gol yememişti. İkisi de yedi. Acayip laf. Bakın şu kuponun güzelliğine bakın. iki yüz otuz oran. Denk gelmeyince gelmiyor. Hemen biz şöyle şu maç birden sıfır çıkabilir ama ilk yarı maç sonucu kapalı. Bizim takip ettiğimiz oranlardan arkadaşlar. Los Angeles. Arkadaşlar bu maç ikiden bir alınabilir. Daha önce ikiden sıfır, ikiden bir olmuş. birden, birden iki, ikiden bir gelebilir. İsteyen ikiden bir alsın, isteyen birden iki alsın. Denenebilir yani, e, ufak da olsa. Tokyo, Shimizu bakalım. İkisi de pek iyi değil. Normalde sıfırlık oran. Sagan Tosu dediğim gibi bakın oranı uyuyor. Sıfırdan sıfır da gelebilir. Ama e, son maçlarda Sagan Tosu bakın dört maçı da kaybettiği için bu maç e, sıfırdan sıfır, ikiden sıfır denenebilir orana göre arkadaşlar. E, bizim takip ettiğimiz, istediğimiz oran bakalım var mı? Pogon. Bu oran da benziyor birden sıfıra. Şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Tam bir doksan küsürde değil ama şu olabilir. Bununki kapalı. Şöyle geçelim, geçelim, geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şu Arap liglerini pek sevmiyorum. Hemen geçelim. Oğlu maçı ne bitmiş? birden sıfır. Rohan ev sahibi genelde maçları kazanmış ama bizim oran ikiden sıfıra yakın bir oran. E, maç saatiyle bakmak lazım arkadaşlar. Maç saatinde tam istediğimiz oran olursa. İşte Milan Porto Porto dört oranı var. Milan'ın hiç puanı yok. Bu maçta birden sıfır, ikiden bir denenebilir. Bu maçta sürpriz çıkabilir arkadaşlar. Oran heh, Mirandes Lugo. İspanya Ligi'nde genelde sürpriz çok çıkıyor. birden sıfır, ikiden sıfır. Mirandes birden sıfır bitirmiş son maçını. Lugo sıfırdan sıfır bitirmiş. Son maçta ikiden bir olmuş.
Şöyle bir bakalım. birden sıfır işaretleyelim. ikiden sıfır da çıkabilir yalnız. birden sıfır aldık. Valladolid. Valladolid biraz daha ağır basıyor. Yoksa ikiden sıfır derdim de bu tam istediğim oranda değil arkadaşlar. Pescara. Bununki de kapalı. Fulham, Blackburn. Arkadaşlar şimdi Fulham iyi gidiyor. Ama e, aynı şekilde bu orana benzer oranda ben birden iki e, Charlton'u demiştim. Burada da ikiden sıfır çıkma ihtimali var. Bilginiz olsun bu oranda. Bakın Barnsley bir doksan iki yetmiş iki yetmiş. Bu gibi oranları değerlendirin arkadaşlar. Maç saatine yakın. Bir de son maçlarına bakın. Berabere kalmış mı kalmamış mı? Ona göre şansınızı arttırabilirsiniz. E, şimdilik anlatacaklarım, vereceğim maçlar bunlar. Şu da biraz benziyor arkadaşlar. Bu gibi oranlar bakın zaten maç sonucu sıfır ile maç sonucu ikisi aynı veya deplasman e, favori takımsa maç sonucu bir ile maç sonucu sıfır birbirine yakın olması lazım. birden sıfır, ikiden sıfır işaretlemek için arkadaşlar. Artık oranları az çok e, öğrendiniz. Yine Instagram adresinden e, ben elimden geldiğince maçları vereceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Ama videolarımı izleyip like atmayı unutmayın. E, bugün otuz dokuz oran tutturabildik. E, gönül isterdi ki şu iki yüz otuz oran gelsin. Ama olmadı. Ee, inşallah bir dahakine e, yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar.